Sevgili gençler, üçgende açılar 3. Test 1. soru. Komşu bütünler 90 derece, 50 derece, 40 derece, 50 derece geldi. 50 ve 110'un toplamı 160. Buraya da 20 derecelik bir açı kaldı. Devam. Evet, bir ikizkenar üçgenimiz var ama bir ikizkenar üçgenimiz daha var. Şurası A derece, burası A derece. İkizkenarlıktan şuradaki açı da A derece. Bu durumda 3A'nın ve 30 derecenin toplamı 180 derece. 3A eşittir 150 derece. A'sı ise A da burada 50 derece bulundu. 50, 50 daha 100, buraya 80 kaldı ya da 50 ve 30'un toplamı 80'i elde ediyoruz. Üçüncü soru, şöyle baktığımızda şu bir açıortay, bu bir açıortay ise AD'de ne olmak zorunda? Bir açıortay olmak zorunda. O yüzden buradaki açı 50 derece, 50, 70, 110 daha 180'i elde ediyoruz. Dördüncü soru. Şimdi sevgili gençler, nokta açıyla çizgi açının toplamı iki için toplamı birleştiren 50. Şurada bir tane nokta var. Bir çizgi daha var. Bir 50 daha 100 yapar. 80 daha 180'i elde ederiz. Evet, 10 derece. Şuradaki açıda 10 derece ikizkenar, tepe açısı 60 derece olan bir ikizkenar üçgenimiz var. Dolayısıyla şu DC'yi birleştirdiğimizde bir eşkenar üçgen elde ederiz. Bu durumda bir ikizkenar üçgen daha elde ettik. Gördüğünüz gibi 70, 70 daha şuradaki açı 140 derece yapar. 20 derece, 20 derece daha da 180'i elde ederiz. Altıncı soru. 50 ve 50 neden ikizkenar? 30 ve 30 neden ikizkenar? 50 ve 50'nin toplamı 100 derece. 30 ve 30'un toplamı da 60 derece. 100, 60, 20 daha 180 dereceyi elde ediyoruz. Üçüncü soru. Üçüncü soru. Şuradaki açıya alfa diyelim. Buradaki açı alfa. Şu açı bu üçgen için bakarsak alfa artı 30 derece. Bu üçgen için bakarsak alfa artı x derecedir. X'in de buradan 30 çıktığını görebiliriz. Evet, tepe açısı 70 derece olan bir ikizkenar üçgenimiz var. Pardon, ikizkenar değil. İkizkenar üçgenlerimiz var ama tepe açısı 70 derece değil. Şuradaki açı A diyelim ve buradaki açı A derece olur. Buradaki açı B derece. Buradaki açı da B. Bu durumda A ve B'nin toplamı nedir? Üçgenin iç açıları toplamından dolayı 110 derecedir. Şuraya Y diyelim. Şuraya da Z diyelim. X artı Y artı Z'nin 180 derece olduğunu biliyorum. Şimdi iki tane A'nın ve Z'nin toplamı, sonra iki tane B'nin ve Y'nin toplamı 360 derece.
Bakın 180, 180 daha 360. İki parantezini alırsam A ve B'nin toplamı artı Y artı Z eşittir 360. A ve B'nin toplamını 110 bulmuştuk. 110 çarpı 2'den 220. 360'dan da 220 çıkarsak Y ve Z'nin toplamında yani şurası 140 derece bulunur. X'e de burada 40 derece kalır. 9. soru 80, 120, 140 yani şuradaki açı 140 derece. 10 daha 150, 30 daha 180 dereceyi elde ediyoruz. Evet, ABC üçgeni bir eşkenar üçgen. Şunları çizelim. ABC üçgeni bir eşkenar üçgen ve AB uzunluğu BD uzunluğuna eşitmiş. Şu şekilde. Burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Şu açı 60 derece. Hatta şöyle diyelim. Bunu da böyle çizdiğimizde B DC üçgeni de ikizkenar dik üçgen. 60 derece, 90 daha şuradaki açı 150, 15 ve 15'in toplamında 180 eşit oluyor. İkizkenar dik üçgenin açıları da 45, 45, 90. Bu durumda x'e de 30 derece kalıyor. 11. soru. Sevgili gençler şöyle yapalım. Hatta şurada bir açı vereyim size. BAC açısı 65. BAC açısı. Yani bu açı 65 dereceymiş. Buraya A dersem şuradaki açı A'dır. Buraya B dersem buradaki açı da B'dir. Bu durumda şu açıların toplamları bize burayı verecek. Hatırlayın şöyle bir bumerang olayı vardı. Bu açıların toplamları bize burayı veriyordu. Bu durumda 65, 65 daha çünkü A ve B'nin toplamı 65 yapıyordu. 130 dereceyi elde ediyoruz. Evet, 20 ve 50'nin toplamı 70 derece yapıyor. 2 için toplamı bir dışından 70, ikizkenar olduğu için burası da 70, 70, 70, 140, 40 daha 180 dereceyi elde ediyoruz.